Molla Şükrü kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere genellikle kanalımıza dikkat ettiyseniz hep cin davetleri, cinler ve büyü ve büyü belirtileriyle alakalıdır. O yüzden genel anlattıklarımız da hep bu çerçevede oluyor. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere Fatiha suresi faziletleri nelerdir? Yani Fatiha suresinin ne işe yarar, ne faydası var? Ve Fatiha suresinin daveti, hadim daveti, cin daveti, yani Fatiha suresinin daveti nasıl yapılır? Şartları nelerdir arkadaşlar? Bu videomuzda sizlere bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şöyle söyleyelim arkadaşlar. Yani videoları paylaşıyoruz, izliyorsunuz ancak yani beğendiyseniz neden şuradaki beğen butonlarına tıklamayı şey yapmıyorsunuz, yani adet edinmiyorsunuz ya da kanalımıza abone olmayı? Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz biz de bu tür videoları istediğinize dair videoları, benzer videolar yayınlamaya devam edeceğiz. Bir ikincisi rüya tabirlerini anlatıyoruz. Hiç rüya tabiri soran yok, yazan yok. Arkadaş yorum yazan yok, bana WhatsApp'tan yazanlar var. Arkadaşlar WhatsApp'tan yazsanız bir anlamı olmaz ki. Yani insanlar bilgi edinsin diye bu videoları paylaşırken siz de orada yorum bölümünde yazarsanız biz de o yoruma, rüya tabirini yoruma yazdığımız zaman sizin benzer rüyalar gören insanlar o yorumları okuyunca faydalanmış olacak doğal olarak. O yüzden hani videolarla ilgili sorularınız varsa yorum bölümünde yazmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Fatiha suresi arkadaşlar, konumuza dönersek Fatiha suresi berekettir, şifadır, rahmettir genel olarak. Tabii ki yani şimdi Fatiha suresinin de Fatiha suresine hizmet eden hadimler var, hüddamlar var, cinler var. Tabii o Fatiha suresinin rahmetini, o Fatiha suresinin işte faydasını, şifasını insana hissettiren nedir? O sureye hizmet eden hadimler, hüddamlar, cinlerdir doğal olarak.
Arkadaşlar, şimdi Fatiha suresi olsun, Ayetül Kürsi olsun, ondan sonra diğer sureler olsun veya herhangi bir cin daveti de olursa olsun, bunlar tamamen neyle ilgilidir arkadaşlar? Sizin salih bir kul olup olmadığınızla ilgilidir arkadaşlar. Şimdi bir cin daveti yaparsınız mantıken. Cin daveti yapan kişi eğer fasık olursa, ayyaş olursa, sarhoş olursa, berdoş olursa, namazsız, niyazsız olursa, neden cinler o insanın davetine icabet etsin ki? Arkadaşlar, doğal olarak bir cin daveti, bir Fatiha suresi daveti veya başka bir davet yaparken muhakkak şu söyleyeceğim şartlara riayet edeceksiniz. Ondan sonra davete başlayacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar, önceki videomuzda sizlere koronavirüsten korunma diye söyledik. Malum limondan bahsettik. Limon ve portakal karışımı yapmışız. Arkadaşlar, boğaza iyi geliyor. Boğazı temizliyor, balgamı söktürüyor. Doğal olarak limon da mikrobu temizliyor, vücuttaki mikrobu. O yüzden tavsiye ediyoruz. Merak edenler koronadan korunmayla ilgili videolarımızdaki koronavirüsten korunma videomuzu izleyebilirler arkadaşlar. Konumuzda arkadaşlar, konumuza dönersek, bir davet yapmak için öncelikle arkadaşlar insanın 5 vakit namazını kılması lazım. 5 vakit namazla biter mi? Tabii ki değil. İnsan genel toplum arasında baktığımız zaman topluma sadece Ramazan ayında namaz kılıyor ya da cumadan cumaya camiye gidiyor. Arkadaş, böyle olmaz. Yani siz cin daveti yapacaksınız, hadim daveti yapacaksanız veya suredeki bir daveti yapacaksanız öncelikle ne yapmanız lazım? Mümince bir yaşam içerisinde, yani namazları aksatmayacak, Ramazan ayında ise orucu tutacak, haramdan uzak duracaksınız. Necasetten, kötü insanlardan, kötü fiillerden, kötü işlerden uzak duracaksınız. Ondan sonra ben davete hazırım, yapacağım diyeceksiniz. Arkadaşlar, şimdi Fatiha suresinden size bahsettik. Arkadaşlar, Fatiha berekettir, rahmettir, şifadır. Tabii ki Fatiha'nın hadimi var mı? Var. Ama bu hadimi nasıl davet edeceğiz?
Arkadaşlar zaten önce söyledik şartları: namaz, oruç, temiz olmak, kötü fiillerden, kötü işlerden uzak durmak, ondan sonra haramdan uzak durmak, pislikten, pis işlerden, kötü işlerden uzak durup iyi bir insan olursak Fatiha suresini bir defada, yani 1000 defa okursanız günde arkadaşlar, o Fatiha suresinin hadimi sizi ziyarete gelecektir arkadaşlar. Tabii ki yani bu şartlara harfiyen uyarsanız mümkündür. Arkadaşlar, Fatiha suresi cin daveti değildir arkadaşlar. Fatiha'ya hizmet eden hadimdir, geliyor. Size selam da verir, sizi sabah namazına da uyandırır, ses olarak da size seslenir. Bir şeyler fark edersiniz yani. Ama öncelikle o şartlara uymanız lazım arkadaşlar. Yani 1000 defa Fatiha suresini bir günde okursanız, aralıksız 1000 defa, Fatiha suresinin hadimi sizin yaptığınız okumalar neticesinde size ziyarete gelecektir arkadaşlar. Peki siz Fatiha suresinin davetini yaptınız. Hadim geldi, size zarar verir mi? Hayır. Esselamu Aleyküm der ve sabah namazında sizi uyandırabilir eğer devam ederseniz, ha öyle. O şekilde devam ederseniz. Devamlı böyle sizi uyandırır, size selam verir, bir şeyler hissettirir ya da içinizden konuşmak, kalbinize bir şeyler fısıldamak gibi yapıyor Fatiha suresi arkadaşlar. Arkadaşlar Fatiha suresi ile ilgili, Fatiha'nın hadimi ile ilgili şartları zaten nasıl yapılır da söyledik merak edenler için. Arkadaşlar bu tür videolar çekiyoruz. Yorumlarınızı esirgemeyin ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.